Bursa'nın en yeni ve en tatlı dövme stüdyosu Mermaid Tattoo'ya hepiniz hoş geldiniz. Sonuna kadar video çekiyorum, 62. gün.
Ya.
Hello, ne yapıyorsunuz? Yine aşırı yoğun bir günde birlikteyiz. İlk önce kol arkasına bir isim dövmesiyle başladık. Bu da son hali. Ve hemen ardından kolun iç kısmına başka bir isim yazdık. Tatlış müşterilerimle bıdır bıdır konuşarak dövmelerimizi hızlıca bitiriyoruz. Bu da son hali. E yetti mi yetmedi diyoruz. Birkaç tane touch up yapmamız gerekiyor. Öncesi ve sonrasını görüyorsunuz zaten. Bakın aşırı solmuş bu dövmemizi nasıl topladık. Bu da son hali. Evet efendim, bir başka müşterimizi ağırlamaya başladık bile. Bir anka yapıyoruz ama bu bildiğiniz ankalardan biraz farklı. Bu da dövmemizin son hali. Bir tane yeter mi yetmez deyip bileğe böyle çok tatlı, çok zarif çiçekler yapıyoruz. Bu da dövmemizin son hali. E bugün bitti mi? Bitmedi tabii ki. Ben yine eldivenleri giydiğime göre yeni bir dövmeye başlıyoruz demektir. Bu bebek ayak izi dövmeleri gerçekten benim için çok anlamlı. Bu da dövmemizin son hali. Bir de yine müşterimiz için böyle anlamlı, güzel bir dövme yapıyoruz. Yine harika sohbetler eşliğinde dövmemizin sonuna geliyoruz. Bu da dövmemizin son hali. E bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.